Bilmek istersen seni, can içinde ara canı. Geç canından bul anı. Sen seni bil, sen seni. Kim bildi efalini, ol bildi sıfatını. Anda gördü zatını. Sen seni bil, sen seni. Görünen sıfatındır, onu gören zatındır. Gayrı ne hacetindir, sen seni bil, sen seni. Kim ki hayrete vardı, nura müstegrak oldu. Tevhidi zatı buldu, sen seni bil, sen seni. Bayram özünü bildi, bileni anda buldu. Bulan ol kendi oldu. Sen seni bil, sen seni.